Kasım ayının ilk haftaları futbol severler için farklı bir anlam ifade eder. Çünkü bu dönem Football Manager serisinin yeni sürümünün piyasaya çıkacağı dönemdir. Football Manager, kısa adıyla F M serisinin dünya üzerinde toplam on dört milyon oyuncusu var. Üstelik sadece bizler gibi sıradan kişiler de değil. Dünya üzerindeki pek çok futbolcunun ve teknik direktörün sıkı birer F M'ci olduğunu gösteren pek çok örnek var. Tıpkı Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer'in Manchester United'ı çalıştırdığı yıllarda seriyle ilgili futbol hakkında çok şey öğreten harika bir oyun. Kimin iyi oyuncuya dönüşeceğine dair inanılmaz bir araştırma yapıyorlar. Ben de bu oyundan çok şey öğrendim ifadelerini kullanması veya serinin büyük bir fanı olduğu bilinen Fransız yıldız Antoine Griezmann'ın Mbappe'ye yeni takımını şu şekilde açıklaması gibi. Durum böyleyken Football Manager oyununun geliştiricileri iki bin yirmi beş yılında pek çok kişinin kalbini kıran zorlu bir karar vermek zorunda kaldılar. Önce on Ekim tarihinde oyunun çıkış tarihinin Kasım iki bin yirmi dörtten Mart iki bin yirmi beşe kaydırıldığı açıklandı. altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde ise final maçı için takım elbisesini giyip ekran başında yerini alan F M'cileri yasa boğan o haber geldi. Oyunun yaratıcı firması Sports Interactive Football Manager iki bin yirmi beşin piyasaya çıkmayacağını duyurdu. Oyunun birçok alanı hedeflerimize ulaştı ancak genel oyuncu deneyimi ve arayüz istenen seviyeye ulaşmadı. Yapılan kapsamlı değerlendirmeler oyunun yeni dönemi için gerekli görülen seviyeye çok yaklaştığımızı gösterdi. Ancak hala hak ettiğimiz standartlardan oldukça uzağız. Sports Interactive'in nerede çuvalladığına geçmeden ve F M serisinin nasıl dünya üzerinde milyonlarca hayranı bulunan devasa bir topluluk haline geldiğine bir göz atalım. Menajerlik oyunlarının tarihi bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar gitse de Football Manager'ın atası sayabileceğimiz Championship Manager ilk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında piyasaya sürüldü. Paul ve Oliver Collier kardeşlerin odalarında yarattığı bu oyun bir anda piyasanın en iyi menajerlik oyunu haline geldi. İki kardeş bin dokuz yüz doksan dört yılında Sports Interactive firmasını kurdu ve aynı sene işe şu anda oyunun patron koltuğunda oturan ve Birleşik Krallık video oyunu sektörüne yaptığı katkılar sebebiyle İmparatorluk nişanına layık görülen Miles Jacobson'ı dahil ettiler. Sports Interactive iki bin dört yılında yayıncısı Eidos Interactive ile yollarını ayırma kararı aldı. Eidos, oyunun arayüzü ve isim haklarını elinde tutarken tüm veri tabanı ve kodlar Sports Interactive'de kaldı. Şirket yeni yayıncısı olarak oyun devi Sega ile anlaştı. Eidos iki bin on yılında Championship Manager serisine son verdi. iki bin on üç yılında Champman ismiyle çıkan oyunuyla mobil cihazlarda menajerlik oyunu piyasasına geri döndü ve iki bin on yediye kadar yeni oyun çıkarmaya devam etti. iki bin beş yılından itibaren Football Manager ismiyle piyasaya sürülen Sports Interactive'in oyun serisi ise yıllar içinde piyasanın tek hakimi haline geldi. Oyun milyonlarca adet sattı. Sadece Birleşik Krallık'ta iki yüz hafta boyunca üst üste zirvede kaldı. Her sene güncellenen kadrolarla ve ufak tefek dokunuşlarla yoluna devam eden Football Manager iki bin yirmi beş yılı için hayranlarına serinin en büyük teknik ve görsel gelişimini vaat etti. Ancak bir yıldan kısa bir süre içinde vaat ettiği tüm bu yenilikleri oyuna doğru bir şekilde entegre etmeyi başaramadı. Örneğin oyunun tarihinde ilk kez Premier Lig lisansları alındı. Tüm Premier Lig formaları, logoları, oyuncu görsellerini database'e girmek zaman isteyen bir süreç. Her şey bu kadarla sınırlı da değil. Ayrıca F M Tarihinde ilk kez kadın futbolu da oyuna eklendi. Oyunun gönüllü scoutlarından Emre Özcan'ın kulüpleri arayıp takım çaycısından oyuncularla ilgili bilgi alıp oyunun database'e aktarmasının üzerinden seneler geçti. Sports Interactive artık dünya üzerinde oyuncuları izleyip özelliklerini database'e aktaran yüzlerce scout'a sahip. Ancak bu scoutların hepsi erkek futbolunda uzmanlaşmıştı. Dolayısıyla Sports Interactive'in kadın futbolu için yeni bir scouting ağı kurması gerekti. Bu arada scouting demişken kanalımızda yer alan eski Galatasaray scout'u ve futbol yorumcusu Mustafa Demirtaş'a nasıl scout olunur sorusunu yönelttiğimiz içeriğe de göz atabilirsiniz. Ayrıca videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hype tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Konumuza dönelim. Başına Tina Keach'in getirildiği bu ekip beş yüzden fazla organizasyonu takip edip dört binden fazla futbolcuyu ve üç bin beş yüzden fazla antrenörü raporladı. Tüm bu bilgilerin veri bankasına girişinin yapılacak olmasının yanında oyunun dört milyondan fazla kelimeye sahip tüm dillerinde erkek kadın ayrımının doğru yapıldığına emin olmaları gerekiyordu. Gelelim karşılaşılan en büyük zorluğa. Football Manager, Championship Manager serisinden geçiş yaptıkları ilk yıl olan iki bin dörtten beri kendi ürettikleri oyun motorunu kullanıyordu. Sports Interactive'in patronu Miles Jacobson, iki bin yirmi üç yılında yirmi seneyi aşkın süredir kullanılan bu sistemin grafiklerin geliştirilebilmesi ve serinin geleceği düşünülerek başka bir oyun motoruyla değiştirileceğini duyurdu. Ekip, Fall Guys ve Cities Skylines oyunlarında kullanılan Unity adlı oyun motoruna geçmeye karar verdi. Bu büyük bir değişimdi. Zira oyun motorunu değiştirmek hiç de kolay bir süreç değil. Zaten Sports Interactive'de oyunun geliştirilmesinde karşılaştıkları birçok öngörülemez sorunun yirmi yıllık verilerin entegrasyonundan kaynaklandığını açıkladı. Konuyla ilgili olarak The Athletic'e konuşan bir oyun yöneticisi şunları söylüyor. Oyunda kullanılan teknolojiyi değiştirmek her zaman zor bir iştir. Üstelik kendi üretiminiz olan bir motoru Unity'ye geçirmek hiç kolay değil. Tek bir tuşla tüm kodları ve kütüphanenizi değiştiremezsiniz. Farklı kurallar, farklı formatlar var. Bu kadar büyük bir iş yükü çoğu zaman küçümseniyor. F M oyuncuları bu hayal kırıklığını daha önce bir kez daha yaşamıştı. Oyunun yaratıcıları iki boyutlu grafik sistemine geçerek bir devrim yaratacaklarını öne sürdükleri Championship Manager dörtün iki bin iki yılının sonlarına doğru yayınlanacağını açıklamışlardı. Ancak çıkış tarihi Mart iki bin üçe ertelendi. O dönemde Sports Interactive, geliştiricilerin oyunu iyileştirmek için daha fazla zamana ihtiyaç duyduğunu açıklamıştı. Oyun yirmi sekiz Mart tarihinde nihayet piyasaya sürüldüğünde Birleşik Krallık'ta en kısa sürede en çok satılan oyun olma rekorunu kırdı, birçok ödül aldı. Gelirleri iki bin yirmi üç yılının Mart ayında sona eren mali yılda seksen iki milyon dolara ulaşan Sports Interactive'in lokomotif oyunu Football Manager'ın iki bin yirmi beş sürümünün iptal olması şirketi milyonlarca poundluk bir zarara uğrattı. Oyuncusu Sega'nın hisseleri F M iki bin yirmi beşin iptal duyurusunun ardından yüzde üç nokta seksen dokuzluk düşüş gösterdi belki, fakat F M isminin bol hatalı bir oyunla Ertelenmeyecek olması uzun vadeli olarak bakıldığında daha isabetli bir karar olmuş gibi görünüyor. Üstelik bu ertelemeler oyun sektörü için çok da görülmedik gelişmeler değil. GamesRadar baş editörü Daniel Dawkins konuyla ilgili olarak oyunun iptal olması Football Manager için büyük bir mesele olabilir ancak video oyunları için pek değil. Örneğin Assassin's Creed Shadows oyunu iki kez ertelendi. Dünyanın farklı yerlerinden pek çok stüdyo, belki beş yüz farklı kişi bir oyun için çalışıyor. Satış hedefini tutturamamak şirketin kapanmasıyla dahi sonuçlanabilir. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, iki bin yirmi yılının sonlarında hatalı ve eksik bir şekilde yayınlandı. Bu da geliştiricisinin değerinin yüzde yetmiş beşini silen bir tepkiye yol açtı. Bu sebeple Sports Interactive'in bu kararını anlayabiliyorum. Cyberpunk örneği gösteriyor ki hatalı bir karardan dönmek çok zor. Peki F M iki bin yirmi altıda mı çıkmayacak yoksa oyunun merakla beklenen yeni sürümü iki bin yirmi beş yılının Kasım ayında sevenleriyle buluşacak mı? Sports Interactive konuyla ilgili resmi bir duyuru yapmasa da F M iki bin yirmi beşin iptal edildiğini duyurdukları açıklamanın bir bölümünde geçen F M iki bin yirmi beşi mevcut haliyle yayınlayıp sorunları daha sonra düzeltebilirdik fakat bu doğru bir şey olmazdı. Ayrıca Mart ayını daha da geçirmek istemedik çünkü futbol sezonunun sonuna çok yaklaşmış olacağımız için oyunculardan birkaç ay sonra yeni bir oyun satın almalarını istemek mantıklı olmazdı kısmı beklenen oyunun Kasım ayında F M'cilerle buluşacağının sinyallerini veriyor. O güne kadar başarı hikayelerini eski sürümlerle yazmaya devam. Destekleriniz bizim için önemli. Videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.